Hı. Herkese merhaba arkadaşlar. Gidiyoruz Umut. Hadi bakalım.
Video mu kaydediyor?
Ha, video açtım bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu arada siteden girdik ha şey yükleme.
Bugün sizlerle birlikte ben de varım arkadaşlar.
Paramız yok. Fakiriz biraz. Umut adam var bir de kuzen. Tabii büyük ihtimalle YouTube'da paylaşamayacağız ama olsun.
Ara sesimiz geliyor mu?
Geliyordur herhalde ya.
Arkadaşlar sesimiz geliyorsa bir like atın, bir abone olun.
Neyle? Şimdi bayağı.
Abinin kanalını zengin edelim arkadaşlar.
Tabii efendim. Birazcık garip bu arada ama jumpscare'ler yine korkunç.
80. Oha taktım lan.
Da ses vermiyor oraya.
Ara ben 2 dakika işi yapıyorum.
Neden korktun mu?
Hayır hayır, şeyden dolayı. Şu kulaklığımı bilgisayara taktım.
Ya orada delik var biliyorum, ben de takılmıyor. Oğlum yanlış yere gittim ya. Bak orada hiçbir şey yok arkadaşlar.
Aha kulaklık bölgesini buldum.
Ya ben de buldum.
Taktım.
Bak takılı ama ses gelmiyor bak. Ses oradan gelmiyor.
Bir dakika, açık mı şu an? Açık mı bilmiyorum.
Oğlum ne yaptın? Bak ses oraya gelmiyor.
O zaman boş ver gitsin. Sesimiz varsa abone olun, abone olmayan
Dur Umut.
adamın dibi değildir.
Bir dakika, ben direkt WASD ile yapamıyorum ya. Birazcık kalitesiz evet arkadaşlar, biliyorum, farkındayım. Telefonu oynayınca gözükmüyor çünkü canavarlar tam. Sadece gözleri gözüküyor şu marketlerin. Bir de eski birazcık sürümümüz doğru. Space'te yapıyorduk bak. Işık tutmaya bir alışamadım ben.
Uf.
Hep mouse click baktım da demin.
Arkana baksana. Hadi ya bak. S ile değil mi?
Ne hiçbir şey S hiçbir şey yaramıyor ki.
S arkaya dönüyor.
Hayır. WASD işe yaramıyor bak. Bak. Şöyle dönem. Eski sürüm olduğu için. Aa, mouse yaptım bak. Peki mouse olacak mı? Aba mouse gidiyor, hayır. Lan. Ne oluyor? Bir dakika. Hayır. Bu otomatik clear almış. <gasps> Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Umut o ses ne? Yapma şunu.
Ne oldu? Evet.
Sağdan geliyor bence. Açıyorum. Umut yapma şu sesi. Duyamıyorum. Yapma oğlum. Manyak mısın? Yapma. Yapma şunu ya. Cidden yapma, komik değil. Abo kapıyı kapatacaktım. Sağdan geliyorlar bu arada. Umut ışığı yakayım mı? Bence yakmayayım.
Evet.
Abi kapıyı kapatmak çok zor bu arada. Yanlışlıkla kapıyı kapatmak.
Hadi arkana baksana.
Bak yok bir şey. Tamam.
Hani yoktu?
Bir bak hemen gidiyorlar işte, yok bir şey orada.
Buna?
Bence direkt kapatayım ya.
Aç istiyorsun.
Yandan geliyorlar. Yanı direkt kapatacağım burada. Hiç ışık yapmayacağım. Yandılar. Büyük ihtimalle. <gasps> Yanlış ortaya gittim. Öldüm bu arada. Bu arada öldüm arkadaşlar.
Da. Geliyor geliyor.
Lan kapalı tutamıyorum.
Nasıl basılı tut.
İşte nasıl yapacağım bilmiyorum bak.
Şu.
Abicim hayır sakın. Bak kapatamıyorum kapıyı.
Niye?
Heh.
Neyle kapatıyorsun?
Mouse'u direkt şöyle çekiyorum. Kapalı tutmak çok zor kapıyı. Abi nerede bunlar? Büyük ihtimal yandı o zaman. Ben direkt kapatacağım orada yana.
Arkana?
Işık tutmayacağım. Direkt kapatmaya çalışacağım. Hayır. Oğlum nerede bunlar?
Yok. Belki arkana bir baksana. Bir adet.
Abi bence ortaya bir bakalım. Ortaya hiç bakmayalım. Sağdan mı geliyor? Bence sağdan gelir.
Kapı.
Işık yap.
Kapı. Hiç sorun.
Abi ışık. Baksana şu kapıyı şuraya çekince direkt şey oluyor o zaman. Şöyle yapacağız. Direkt buraya tamam. Çözdüm tamam. Full mouse player olabiliyormuşuz. Direkt full mouse oynayabiliyormuşuz bu arada arkadaşlar.
Oyunun zamanı şey.
<gasps> Abicim olmadı lan, kapıyı kapatmaya çalıştım ben.
Işık hangi tuş?
Oğlum ışık space çok zor bu arada.
<laughs> Space mi?
Bak şu space şu. Kapıyı kapatmak için belki başka bir tuş olması lazım, bakalım. Belki bir şuradaki tuşları hemen geçmeyeceğim.
Google'a sorsana. Google'a sorsana.
Hayır oğlum bu şeyden dolayı Steam'den falan ekleseydik orada. Şu bir dakika, büyük ihtimal bir tane tuş vardı şey için. Direkt otomatik kendi kendine. Neymiş? Shift. Bir dakika, shift mi?
Hı hı.
Bakın geri dön. Deneyelim bir. Bak kapatmıyor shift bu. Ay bak. Tam bak tam şurayı. Bak tam burayı tutacağız burada. Tam bak burayı.
Tamam. Şu direkt kapının başı verir.
Bak şuralar şey fener. Şurası kapalı. Fener space. Tamam. Sağ nasıl?
Space'e bas dediğinde ben basarım.
Bak shift space bende. Bak bunda şu taraflar. Ha ikisinde de şu sağa doğru tutunca bak.
Abi sen gece 12'desin.
Bak şu taraflar ışık oluyor. Tamam. Space şöyle şurası.
Arkana bakmadım bu arada.
Arka zaten direkt şöyle yapıyoruz. Şöyle tamam.
Bak. Şöyle şöyle ışık.
Abi
Şurası da kapı.
ben oynamayacağım ki.
Sen hiç oynamayacak mısın?
Allah şöyle.
Bir kere daha ölmeyelim de. Oğlum. Lan. Lan mouse gidiyor. Abi mouse abi. Abi büyüksün abi. Abi mouse gel abi. Sıçtık bu arada. Arkadaşlar mouse gitti.
Videoda gitti mi?
Ha tamam. Mouse da video oynadı gitmiyor. Abicim mouse.
Çık yeniden kapat. Kapat yeniden. Abi direkt video kapat.
Bence ben.
Sıçtım. Sıçtım.
Oğlum dönmüyor.
Sıçtım.
Mouse dönmüyor lan. Mouse dönmüyor. Şey dönüyor. Şu laptop olduğu şeyler dönüyor. Sıçtık orada. Sıçtık arkadaşlar. Mouse dönmüyor doğru düzgün. Neyse. Şuranın mouse'uyla oynamaya çalışacağım.
Çok zor. Direkt kapıyı kapattım. Ara ben şeyi vantilatörü kapatayım mı?
Bence korkma yani, bana istiyor.
Bana esmiyor. Ne geldi?
Oha! Kendi kendine ışık açtı.
Bonnie mi geldi?
Çok zor. Şu mouse niye?
Chica mı geldi, Bonnie mi?
Çıkar sağdan. Dur.
Arkadaşlar video bitti.
Dur. Son bir hakkım daha olsun, tamam mı?
Ben zaten oynamışım. Ben bir oynarsam 8.
Bir kere daha.
saate kadar oynarım.
8 saat yok ya, 6 saat var.
6 saat.
Abi mouse niye böyle yapıyor ya? Hı. Düzeldi mi? Yok. Düzelmedi arkadaşlar. Mouse'umuz düzelmiyor.
Hayda.
Aa düzeldi. Ama yine gitti ya. Aa düzeldi. Aa, bak düzelip gidip duruyor. Kardeşim bak. Düzel artık. Ha düzeldi. Continue yapalım. Yapalım. Ha, tamam. Ha, artık oynaşmayalım çok. Tamam. Hallettik, mouse oldu.
<laughs>
Hayır. Yapma. Abi ya yine gitti bu mouse ha. Yok mouse gidiyor arkadaşlar. Şu aşağıdaki mouse oynamaya çalışacağız. Yalnız bu mouse bayağı zor ha. Bak şöyle yapıyor.
Işık.
Ha.
Zıplayabiliyor musun?
Hayır lan zıplamak yok. Bak ses kaçıyor. Şuradan kapıyı kapatıyoruz, tamam. Mouse'u hep buralarda tutacağım. Onun dışında şuraya şey yapacağım. Çünkü mouse yanlışlıkla ışık açabiliyoruz. Yalnız buradan bir kere daha ölürsem video bitiyor. 3 atlık video oldu yani. Ulan Roblox'ta bunu 2 kişilik oynuyordum arkadaşımla.
Hadi gel Roblox'a gir.
Biri sağa giriyor. Ya Umut açılmıyor bilgisayardan, biliyor musun Roblox'u?
İyi gel.
Hadi video karıştırma bunu. Onu yapma.
Denemedin ki.
Ya denedim lan. Daha demin denedim. Hadi video bu işi karıştırma diyorum ya.
Roblox'a gir.
Roblox'ta videonun bir şey yok. Ha, düzeldi mouse'umuz.
Videoyu niye karıştırıyorsun?
Video Roblox işlerini karıştırma. Çünkü bu FNAF videosu Umut adam.
Tamam.
FNAF oynuyoruz burada.
Tamam.
Altını sıçıyorsun orada oynayamıyorsun.
Tamam.
Başka yerlere bakıyorsun.
Tamam.
Abi ya mouse yine gidip duruyor arada sırada.
Canavar oğlum bu ama.
Burada canavar mı?
Gel gel gel. Çık. Açma telefonunu neden oluyor?
Telefonundan oynanmıyor. Tamam. Abi burada mı ya? Jumpscare yeriz bence direkt kapatalım. Sağda mı? Kulaklık olmadığı için nereye gittiklerini anlayamıyoruz. Saat 2 oldu.
3'te bence Chica gelecek. Evet, 3'te bence Bonnie gelecek.
Arkaya bakalım. Git kardeşim. Git güzel kardeşim. Bana genellikle çok gelmiyor ya. Bak yine yok bana.
Şöyle.
Umut. Bir daha öldüğüm gibi video biter ha. Öldüğüm anda Umut yine mouse öyle bir hareket ettin ki mouse gitti Umut.
Ara.
Öyle bir hareket yaptın ki.
Ben ne yaptım ama?
Ulan daha oynaşma bak. Bak gidiyor mouse sonra. Oynaşma çok. Nahse çekme lütfen.
Ne?
Lütfen nahse çekme.
<laughs>
Çok oynaşıyorsun ve biraz sessiz ol.
Ben sessizim.
Ve videoya başka konular katma lütfen.
Ben
Bir Roblox konusu atıyorum, bir sıkıldım diyorsun. Sıkıldıysan kardeşim video karışma o zaman.
sana mı karıştım?
Tam çık o zaman.
Çıkamıyorum.
Şuradayız. Abi bak öldüm ya da geçtiğim anda fark etmeden videoyu çek. Yani olmayacak öyle bir şey aslında. Büyük ihtimalle jumpscare'ın ardından ama jumpscare ben şey yapmam, haberiniz olsun. Yani videonun sonunda bir jumpscare olacak sadece bu.